Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yeni hayvanlarımızı göstereceğiz.
Bugün sizlerle birlikte yeni kedilerimizi göstereceğiz.
E, bir tane köpeğimiz var, kangal.
Bugün gör, bugün gördüm.
İki tane de yavru kedimiz var. Dün akşam bulduk. Şimdi e,
Karabaşı e, köpeğimizi gösterelim ilk önce.
ilk önce hangisini gösterelim? Tamam.
Eski olan. Köpek o.
Köpeğin yanına gidelim arkadaşlar. E, şey köpeği göstermeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Karabaş.
Karabaş.
Karabaş. Karabaş.
Karabaş mama. <laughs> Karabaş mama da elinden aldım.
Arkadaşlar geldi. Şurada gelsin bir.
Arkadaşlar Kangal e, yedi yıl
Yedi mı? Karabaş.
yedi aylık.
Çık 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 çık.
Arkadaşlar yedi aylık.
Kapıyı kapama. Karabaş.
Şimdi yeni kedilerimizi göster.
Arkadaşlar Karabaş'ı gösteremeyeceğiz galiba. Videonun sonlarına doğru göstereceğiz onu çünkü çok hareketli, ben bile kaçtım. Arkadaşlar yavru kediler.
Arkadaşlar telefonu düşürmeyin. Arkadaşlar şuraya bak, şunlara. Oo.
Yarana gelirse, tırmalırsa yazını.
Çok diye böyle.
Buranı tırmalarsa.
Görüyorsunuz işte. Şöyle bir tane elime alayım.
Ben de bir tane alayım. Bak en sivrisini bana verdi. İkisi de yavru arkadaşlar. Ana oğlum kamera yaklaşınca daha, daha çok tatlı.
Arkadaşlar demirlerin ötesindeymiş ana. Arkadaşlar kediler çok tatlı.
Bu arada arkadaşlar bugün fark ettik burada olduklarına.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kediler attı.
Kedileri daha çok beğendiyseniz like, köpeği daha çok beğendiyseniz abone olun. Görüşürüz.
Ee, ikisini de beğendiyseniz yorum.